Arkadaşlar, L R T Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Adobe Illustrator'da Güzen Kalem, kalem boyutu kalemi göstereceğim. Yine her zamanki gibi yeni bir fırçayla sizlerle olacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Boya fırçası aracı, kabarcık fırçası aracı Shift B, boya fırçası aracı da B tuşu arkadaşlar. Direkt B tuşuna basarak boya fırçası aracını alabilirsiniz. Boya fırçası aracımızı gördüğünüz gibi almış bulunmaktayız arkadaşlar. Fırçalarda gördüğünüz gibi çok değişik değişik fırçalar bulunmakta. İsterseniz buradan rengini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi bu sefer buradan değiştirdiğimde istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, <laughs> like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bize ne kadar destek olursunuz, biz de o kadar farklı programlarla sizlere geleceğiz. Ve sizleri de yeni yeni eğitimlerle karşılayacağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.